Soru on üçte karşınızdayız. Yandaki şekilde verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi yüz santimetre küpten küçük ise prizmanın yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Şimdi biz burada taban alanı çarpı yükseklik formülümüzü kullanarak buradaki e, dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmaya çalışalım. V hacim eşittir T A çarpı H ifadesini kullanacağız. T A nedir peki? T A burada dört çarpı beştir. Taban alanımız, yüksekliğimiz H olarak kalsın ve yüz santimetreden küçük olduğu için ben buraya yüz yazayım şimdilik. Bakalım ne olacak? H kaç çıkacak? İkisinin çarpımı, yani taban alanının oluşumunu yirmi santimetre kare olmuş olacak. Yükseklikle de çarpılınca yüz santimetre küpe dönüşmesi lazım. Peki kaçla çarparsam yirmiyi yüz olur? beş ile ya da yüzü hemen yirmiye bölerek bu ifadenin sonucunu bulabilirim. H beşten küçük olmalı. beş ne? Santimetreden küçük olmalı. Peki beş santimetreden küçük mü? Evet küçük. Küçük mü? Küçük. kırk milimetre eşittir. Ne olacaktır? dört santimetre olacaktır. Bu da küçük. elli bir milimetre beş tam onda bir santimetre olacaktır ki bu beş santimetreden büyük olduğu için cevabım D şıkkı olacaktır.